Defne Samyeli, önceki gün Bebek'te görüntülendi. Aşk hayatında bir süredir yalnız olan ve sosyal medya üzerinden gelen arkadaşlık teklifleri hakkında konuşan şarkıcı, "Bu tarz şeyler bana çok sinsice gibi geliyor, DM yoluyla yürümek nedir? Sosyal medyayı çok ciddiye almıyorum" dedi. Samyeli kızları Deren ve Derin'in sosyal medyada paylaştığı fotoğraflar ile ilgili sorulara ise, "Benden miras kalan ün için onları kısıtlayamam. Ne giymek istiyorlarsa, onu giyebilirler. Hepimiz kırmızı çizgilerimizi biliyoruz" yanıtını verdi. 16 Ekim 2021 12:34 Fotogaleri 1 Defne Samyeli, 49, geçtiğimiz gün Bebek'teki bir restoranda yemek yerken görüntülendi. Samyeli, mekan çıkışı gazetecilerle ayaküstü sohbet etti. Adı Blog Test, Vay.